Allah puş. Oha. Araba bizi itti gerçekten. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Lan o neydi? Bir şey patladı arkamda. Lan tuğlaymış. Dedim tuğla değil mi? Arkamda bir şey patladı, gidiyordum ben böyle böyle. Çan alıp gidiyordum. Ekranda sağa sola dön diyorum. Gidiyorum Allah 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 Allah. Bugün geçitten gidiyorum. Aleyküm selam. Aleyküm selamlar. Keçi simülatörü. Hızlı gider. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık. Tıkı tık tıkı tık. Çıktım ne ne. Şu hızında gideceğim. Bak bu ne dur. Ama sağ ben ekranı döndüremiyorum gerçekten. Bana doğru demişsin. Hah, orada bir şey var. Ya la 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 la. O ne lan? Oo, ben bunları uçuyorum ha. Adam bile görmez bir anda. Puşi. Adam böyle bir şey göremez. Çünkü ben bir ineğim. Bir tekmelerim uçar gider. Ama vuramadım. Pahalı Allah ben uçtum.